Selam dostlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir bölgeye geldim. Arkadaşlar daha önce bu bölgeye gelmiştim. Ama belirli yerlere kadar çıkmıştım. Fazla ileri gidememiştim. Ve sonradan kamerada gördüğüme göre şu karşıda bir giriş varmış. Tabii o girişe kadar gidememiştim o zaman. Bugün geldim arkadaşlar. Eğer gidebilirsem deneyelim bakalım. Hem bu girişi göstereyim hem de etrafında başka bir şeyler varsa onlara da bakalım. Çok güzel bir yer. Müthiş bir yer ama gideceğimiz yer biraz daha ileride. Bakalım nereye kadar gidebiliriz. Çok dik bir yokuş. Ama arkadaşlar biliyorsunuz tarih sevdası insanı her yere çıkarır. Tarihi seviyorsanız bu gibi yokuşlar size küçük gelir. Evet, biraz daha yaklaştık. Çıkalım bakalım nerelere kadar gidebiliriz. Vay, yanında da güzel taşlar varmış. Evet. Çok değişik. Hemen bu kayanın ucunda da bir kapak gibi bir şey var. Şöyle göstereyim. Nihayet bu büyük kayanın altına geldik. Üstünde de çok tehlikeli taşlar var arkadaşlar. Uzaktan küçük gibi gözüküyor. Ama yanına yaklaştıkça baya büyük. Hemen şu ileride kare taşlar var. Çıkalım bakalım. Dik bir yokuş ama çıkacağız. Çaresi yok. Hemen buralarda da bir şeyler var mı? Bakalım. Şurası bir giriş arkadaşlar, bakın. Evet, hemen şurada da küçük bir müjdelik midir artık, kasa mıdır, bir şeyler var. Ve buranın manzarası, buraları böyle göstereyim. Dediğim oyma yerine doğru gidelim bakalım.
Bakın arkadaşlar, burası çok dik bir yer. Ve hemen gelmek istediğimiz yerin tam altındayız. Karşılar çok güzel gözüküyor ama yine o girişi göremedim daha. Çok güzel bir oyma vardı. Uzaktan güzel gözüküyordu. Oraya gitmem lazım. İlle de orayı görmem lazım. Nereden gidebiliriz? Şuradan bir dalalım bakalım. Evet, görüyorsunuz keçi gibi dağların tepesine çıkıyoruz. Evet, yaklaştık biraz daha. Şurası da bir kaya mezar arkadaşlar. Hemen burası girişi. Şöyle gözüküyor. Üstünde de tuzağı var. Çok güzel ayarlanmış bir tuzak ve altında girişi. Şurada da bir kaya var. İşte asıl gelmek istediğim yer burasıydı. Uzaktan güzel gözüküyordu. Altı oyuk. Bakalım oraya kadar gitmeye çalışacağım. Buraya kadar gelmişken yarıda bırakamam. İlle de oraya gideceğim. Ama gittikçe de yollar zorlaşıyor. Neredeyse aya yaklaştık. Evet. Hemen şu güzel yerin altındayız. Biraz daha gidelim bakalım. Arkadaşlar, dediğim gibi gittikçe güçleşiyor buralar ama noktamıza yaklaştık. Çok harika bir yer. Hemen bu oyun yanına geldik. Size göstermek istediğim yer burasıydı arkadaşlar. Aşağıda çok güzel gözüküyordu ama burası nedir? Şöyle bir bakalım. Evet, kapalı bir yer ama açılmış. Burası dönem soygunu yemiş arkadaşlar. Ama bu dağların zirvesi gerçekten müthiş bir yer. Gökyüzünde de ay gözüküyor. Akşam üzeri. Hava bayağı serin.
Evet. Bu yerimizi şöyle bir inceleyelim gelmişken. Bir daha buraya çıkmayız. Ve şurada bir set var. Sanki bir oturak gibi. Çok güzel bir set arkadaşlar bakın. Hemen bu kayanın dibinde, üstünde de tuzaklı taşlar. Ve alt tarafında da bir kaya mezar girişi var arkadaşlar. Şurası da bir sel gibi kapatılmış. Çok güzel bir yer. Buranın manzarası harika. Evet. Şimdi her gelişin bir de inişi var. Bakın arkadaşlar ne kadar uzak bir yer. Hemen biraz inip de tekrar videomuza devam etmeye çalışalım. Yine bu arada dikkat edelim, düşmeyelim. Birlikte geziyoruz arkadaşlar. Evlerinde çıkamayanlar için bulunmaz bir nimet. Herkes böyle fırsatları bulamayabilir. Herkes müstakil evlerde oturmuyor arkadaşlar. Şehirlerde betonların arasında oturan insanlar var. Katlarda, büyük büyük katlarda oturan insanlar var. Onlar ne yazık ki böyle yerleri çıkıp gezemiyorlar. Ama biz böyle çıkıp böyle güzel yerleri arkadaşlarla, kardeşlerimizle paylaşıp göstermek istiyoruz. Evet, nereden gelmiştik? Şuradan hemen inmeye çalışalım. Arkadaşlar o kadar ters ki hemen taşlar kayacak gibi. Kusura bakmayın, kamerayı yere tutuyorum ama önümü görmem lazım. Hatta şöyle yapayım. Siz dağlara bakın. Ben inmeye çalışayım. Hemen şu kaya mezarımızı bir daha gösterelim uzaktan. Şurası çok bariz kaya mezar arkadaşlar. Şu üstteki tuzağı. Çok net gözüken bir yer. Evet, hemen şurada da, şu kayada da bir şeyler var ama değişik bir işlemesi var. Evet. İnelim bakalım arkadaşlar. Akşam oldu. Karanlık çökmek üzere. Biz hala dağların başında geziyoruz.
Şurada da çok güzel bir yer var. Hemen. Burası o kadar tarih yönünde güzel bir yer ki arkadaşlar. Yani nereye bakarsanız, elinizi nereye atarsanız atın, tarihi bir yer var yani. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Böyle dağlara, taşlara keçi gibi tırmanıp siz kardeşlerimize, arkadaşlarımıza güzel güzel videolar yapmak istiyorum. Tabii arkadaşlar videolarım çok da izleniyor ama like biraz az geliyor. Artık siz bilirsiniz, görüyorsunuz. Böyle dağlara, taşlara keçi gibi tırmanıp siz arkadaşlar, kardeşlerimiz için güzel güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Siz de desteğinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Evet, bu videomu da burada bitiriyorum. Taş videolara destek olursanız arkadaşlar bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.